Rasyonel Yatırım YouTube kanalından herkese merhaba. Bu videomuzda Merko Gıda ile Konfront Gıda meyve suları, bu iki hisseyi kıyaslayacağız. Değerleme, karlılık, borçluluk ve büyüme açısından bakacağız. Şimdi görmüş olduğunuz gibi Merko sekiz puan alırken Konfront Gıda beş puan alıyor. Değerlemelerde özellikle öne çıkan Konfront'un F K'sı düşük. Fakat Merko'nun piyasa değeri bölü defter değeri, firma değeri bölü FAVÖK, net borç bölü FAVÖK ki önemli üç çarpan. Yani firma değeri bölü FAVÖK bizim açımızdan fiyat bölü karlılık gibi bir rasyodan daha ön planda. Bu bizim kişisel görüşümüz. Bu arada anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Onu da baştan söyleyelim. Yani tabii ki sizleri yanıltmasın ki kendi tercihlerinizi analitik olarak inceleyip verebilirsiniz. Karlılıkla ilgili olarak bakarsak da Merko'nun daha önde olduğunu görüyoruz. Özellikle brüt kar marjı, FAVÖK marjı, net kar marjı ön planda. Aktif karlılık ve öz kaynak karlılığı ise Konfront Gıda'da daha önde arkadaşlar. Borçluluk olarak bakarsak cari oranı çok çok iyi seviyede Konfront'un. Yalnız Merko ondan çok geri kalır bir durumda değil. bir nokta seksen beş, yani şirketin dönen, dönen varlıkları kısa vade yükümlülüklerini bir nokta seksen beş katı karşılayabiliyor. Konfront'ta ise bu durum daha iyi. Şirketin kısa vade borçlarını dönen varlıkları iki nokta otuz altı kat ödeyebildiği anlamına gelir bu. Kaldıraç oranı anlamı şudur. Toplam borç bölü e, toplam varlıklar anlamını taşır. Toplam varlıkları öz sermaye biraz farklı ama yani borç bölü öz sermaye gibi de düşünebilirsiniz ama biraz yanlış bir tabir de olabilir. Asıl önemlisi toplam borç bölü toplam varlıklar eşittir kaldıraç oranıdır arkadaşlar. Burada da yüzde otuz üç nokta seksen beş ile zaten yüzde kırkın altı Konfront Gıda'nın daha önde olduğunu görüyorsunuz. Kaldıraç oranı yüzde kırk bir nokta on dörtte Konfront Gıda'da böyle devam ediyor. Özellikle yıllık satışların değişimine bakarsak yüzde on üç nokta otuz dokuz Konfront Gıda'nın azalırken yıllık satış değişimi Merko Gıda'nın arttığını görebiliyoruz buradan. C E O'su Alistair'dı. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Yarı İngiliz yarı Türk bir e, ailenin evladıydı. Full analiz videosuna Merko Gıda'nın Rasyonel Yatırım YouTube kanalında ulaşabilirsiniz. Hepsi ve daha fazlası için. Orada hisse koduyla aratarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada fiyatların grafiğine de bir bakalım. Yani bu iyi, iyi olma durumu Merko'da fiyatlara yansımış. yüzde on üç yukarı giderken e, yani son altı ayına bakalım. Pardon, burada haftalıkta bakmıştık az önce. Son bir haftada fiyat yüzde on üç yukarı giderken Merko'da, Konfront Gıda'da yüzde on altı geri gitmiş. Aradaki açıklık da yani bu rasyolardaki ve derlemelerdeki farklılık öne çıkıyor.